Merhaba. Bugün kalbimizi iyi olasılıkları görmeye açıyoruz. Niyet ettikçe ve tekrar ettikçe zihnimizin iyiyi fark etmesi kolaylaşır. Bugünümüzün niyeti, şansımızı fark etmek, şansımızı kabul etmek. Derin bir nefes alalım ve yavaşça verelim. Kafamızın en tepesinden ayak parmaklarımıza kadar tüm bedenimizi tarayalım. Nefesimiz kendi ritminde olduğu gibi akabilir. Rahat bir pozisyonda. Olumlamaları benden sonra tekrarlayabilirsiniz. Ve eğer beyninizin dikkat filtresini birazcık egzersizden geçirmek isterseniz 21 gün boyunca bu kaydı dinlemeye buraya geri gelebilirsiniz. Bugün şansı hayatımda görmeye niyet ediyorum. İçimde şansa yer açıyorum. Şanslı hissetmeye izin veriyorum. Karşıma çıkan güzellikleri fark etmeye açığım. Küçük tesadüflerin bana yol göstermesine izin veriyorum. Hayatın sunduğu işaretleri görebiliyorum. Her gün yeni bir şansa adım atıyorum.
Fırsatları değerlendirecek esnekliğe sahibim. Şansım farkındalığımla büyüyor. Beni destekleyen imkanları görmeyi seçiyorum. Şükrettiğimde şansım çoğalıyor. Minnettarlığım bana yeni yollar açıyor. Şanslı hissetmek kalbime hafiflik getiriyor. Teşekkür ettikçe hayat bana daha fazlasını sunuyor. Bugün karşıma çıkan her güzel an için şükrediyorum. Şans bana kendi gücümü hatırlatıyor. Şansa açık olmak bana güven veriyor. Şanslı hissettiğimde cesaretim artıyor. Hayatın ritmiyle uyum içinde ilerliyorum. Zamanında gelen şanslara güveniyorum. Güzel tesadüfler benimle buluşuyor. Doğru anda, doğru yerde oluyorum. Hayatın sürprizlerine yumuşaklıkla açılıyorum. Akışın bana getirdiklerini kabul ediyorum. Şans bana kolaylıkla ulaşıyor. Şanslıyım. Çünkü yaşam bana her gün bir armağan sunuyor. Şansım içimdeki huzurla birleşiyor. Şans benimle büyüyen bir dost gibi yanımda.
Hayatın bana sunduğu şansa evet diyorum. Şansa izin veriyorum. Şansa güveniyorum. Her şey benim için her zaman yolunda gider. Aradığım şey de beni arıyor ve doğru yerde, doğru zamanda buluyorum. Harika fırsatlar bana gelir. Tüm durumlarda olumlu yanları görebilirim. Benim için her zaman en iyisi olur. Bugün benim için güzel bir gün. Bugün her şey benim lehime sonuçlanıyor. Bugün mutlu hissediyorum. Neşe ve kahkahayla dolu, sevgiyle zengin, iç huzuruyla dolu hissediyorum. Bugün hayal edebileceğimden bile daha şanslıyım. Bu şans için şükranla doluyum. Şansım sınırsız. Her gün katlanarak artıyor. Her gün kendimi çok şanslı hissediyorum. Evren bana hayatın en iyisini getirir. Hayatım çok bereketli. Hayatımın her yönü şimdi ve sonsuza dek şansla donatılmış.
Şansım ve mutluluğum hayatımın her parçasını sarıp sarmalar. Yaptığım her şey benim için yolunda gider. Şanslıyım, minnettarım, teşekkür ederim. Bugün de her gün gibi benim şanslı günüm. Her şey kendiliğinden benim lehime gerçekleşir. Şansı, aşkı, mutluluğu, neşeyi kendime çekerim. Sağlıklıyım, seviliyorum, tatmin olmuşum, huzurluyum. Bu şanslı hayatım için çok minnettarım. Her zaman doğru zamanda, doğru yerdeyim. Doğru insanlarla, doğru zamanda karşılaşırım. Hayatım şans ve talihli rastlantılarla doludur. Şans her zaman benden yanadır. Her şey benim için daima yolunda gider. Hayatımda her zaman şaşırtıcı tesadüfler olur. Ben iyiyi ararım. İyi olan da beni bulur. Hayatımın her alanında şanslı hissederim. Aşkta şanslıyım. Kariyerimde şanslıyım. Sağlık ve enerjimde şanslıyım. Parada şanslıyım. İlişkilerde şanslıyım. Yeteneklerim ve becerilerimde şanslıyım. Şansımı hak ediyorum.
Mutluluğumu hak ediyorum. Hayata evet derim ve hayat da bana evet der. Çok şanslıyım. Minnettarım. Teşekkür ederim.